Allah'ın selameti, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah en büyüktür. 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 Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. İhsanı ve lütfu bol olan iman ve ihsan sahiplerinin hasenatını arttıran Allah'a hamdolsun. Allahu ekber. Onun nimeti her canlıya, rahmeti her şeye ulaşır. Her an cömertlik bulutlarından hayır yağdırır. Allahu ekber. O hay ve kayyumdur. Ona ne uyku gelir ne de dalgınlık. Zaman boyunca yarattıklarına nimetler bahşeder de kendisinden hiçbir şey eksilmez. Yardım isteyenlerden sıkılmaz. Hastaların inlemelerinden bıkmaz. Kulların istekleri çeşitliği kendisinde karışmaz. Mikattan giren ihramlıların Lebbeyk diyen hacıların adedince Allahu Ekber. Beytullah tavaf, Safa Merve arası say edenlerin, Allah'a zikir ve tekbir getirenlerin adedince Allahu Ekber. Arafat'ta yalvararak vakfeye duran, huşu içinde tövbe eden, Allah'tan başka ilah yoktur diyenlerin adedince Allahu Ekber. Müzdelife'de vakfeye durup Allah'ın rahmetini arzu edenlerin adedince Allahu Ekber. Cemaratı taşlayıp tekbir getirenlerin, saçlarını kısaltan veya tıraş edenlerin adedince Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Salat ve selam onun el-emin olan büyük çağrıyı yayan, vefatına kadar Rabbine ibadet eden peygamberinin, mübarek ailesinin, sahabesinin, temiz eşlerinin ve kıyamet gününe kadar onlara güzellikle tabi olanların üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları! Allah'tan gerektiği gibi sakının. İnsanların birbirine tavsiye ettiği en hayırlı şey, din gününün sahibi her şeyi bilen Allah'tan sakınmaktır. Her kim gizlilikte ve açıklıkta Allah'tan sakınırsa, iyilikler ve daha fazlasını kazanır. Mescidi Haram'ın minberinden iki mukaddes mescidin hizmetkarı, Kral Selman bin Abdülaziz'in kurban bayramını kutlar. Allah Azze ve Celle'nin kendisine sıhhat ve afiyet vermesini, hastalığına şifa vermesini ve hastalığının günahlarına kefaret olmasını niyaz ederim. Emir Muhammed bin Selman'ın bayramlarını kutlar. Milletin ve devletin hayrına olacak işlerde Allah'ın kendisini başarılı kılmasını dilerim. Allah Azze ve Celle'den İslam ümmetinin hepsinin yapmış olduğu hayır ve hasenatları kabul etmesini uzun yıllar boyunca tekrar tekrar böyle bayramlara kavuşturmasını tüm ümmetin sıhhat ve afiyette olmasını niyaz ederim. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Ey Müslümanlar! Bugün vahyin tekamüle erdiği ve İslam nimetinin tamamlandığı gündür. Bugün peygamberimize veda hacında Arafat'ta Maide suresinin 3. ayeti kerimesi inmiştir ki ayette Bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size İslam dinini seçtim buyurulmaktadır. Bu surede geçen fıkhi mevzular adeta dinimizin hukuki işlemlerden sıyrılmaz, bölünemez, parçalanamaz, şeriatı ile birleşik tek bir kütle olduğuna işaret etmektedir. Dinin bir kısmını alıp bir kısmını terk etmek doğru değildir. Allah'ın bize gönderdiği İslam dini nimetine hamdolsun. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür, Allah'tan başka ilah yoktur, Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü O'na aittir. Ey Allah'ın kulları! Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştıracak en faziletli ibadetlerden biri haçtır ki İslam'ın erkanlarından beşincisidir. Haç gücü ve imkanı yeten erkek kadın fark etmek sizin herkese farzdır. Haç ibadeti bedeni ve maddi imkan gerektirdiğinden fazileti büyük, ecri çoktur. Buhari ve Müslim'de geçen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kabul olunan hacın mükafatı cennettir. Bu yıl dünya korona salgını ile istisnai bir durumla karşı karşıya gelmiş etkinliklerin tehlikesinden dolayı iki mescit hizmetkarı Allah onu korusun Kral Selman bin Abdülaziz önderliğindeki Suudi Arabistan hükümetinin aldığı karar ile hacıların selameti için hac ibadetinin sınırlı sayıda yapılacağı kararı alınmıştır. İnsan sağlığının korunması zorunluluğu İslam şeriatının gayelerindendir. Allah Azze ve Celle Nisa Suresi 29. ayette kendinizi helak etmeyin. Şüphesiz ki Allah size pek merhametlidir buyurmaktadır. Bakara Suresi 195. ayette ise kendi kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın buyurulmaktadır. İslam şeriatında zarar vuku bulmadan önlemek, vuku bulduktan sonra ise ortadan kaldırmak veya hafifletmek ile ilgili uygulamalar mevcuttur. i̇bn Mace'nin rivayet ettiği hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ne zarar verin ne de zarara zararla karşılık verin. Dinimizin güzelliklerinden birisi de bir Müslümanın hayırlı bir işe niyet etmesi ve herhangi bir sebepten dolayı yerine getirememesinde dahi ona niyet ettiğinin ecri yazılıyor olmasıdır. Eğer bir Müslüman niyetinde samimi ise amel ile ulaşamadığı yere ulaşabilir. Sahih Müslim'de Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan peygamberimiz ile Tebuk seferinde birlikteyken peygamberimizden şu söz nakledilir: Medine'de öyle insanlar vardır ki hangi yoldan gitseniz hangi vadiyi açsanız sizinledir ve sizin alacağınız sevabın aynısını alırlar. Başka rivayette ise sevapta sizin ortağınızdır. Bize katılamamalarının sebebi hastalıklarının onları esir almış olmasıdır buyurulmaktadır. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur, Allah en büyüktür. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Ey Allah'ın kulları şüphesiz ki bu salgın insanlardaki azmi uyandırmış, zekalarını çalıştırmış ve insanların Allah'a dönmelerini, ona sığınmalarını, ibadetlerinde ihlaslı olmalarını, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi sağlamıştır. Ey kardeşlerim Allah'ı zikretmeyi ve ona yakararak dua etmeyi arttırın. Allah Azze ve Celle Araf Suresi 55 ve 56. ayette Rabbinize yalvararak gizlice dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Yeryüzü düzene sokulduktan sonra bozgunculuk yapmayın. Allah'a azabından korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti iyilikler, iyilik edenlere çok yakındır buyurulmuştur. Mü'min suresi 60. ayette Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Rabbiniz demiştir ki bana dua edin duanıza icabet edeyim. Bana ibadet etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir. Dua ibadetin kalbidir. Allah azze ve celle'ye duadan daha güzel gelen bir şey yoktur kaderi duadan başka hiçbir şey değiştiremez. Duanın olmuş ve olacak olana tesiri vardır. Her kime dua kapıları açılırsa ona merhamet kapısı açılmış demektir. En faziletli ibadet devamlı olarak Allah Azze ve Celle'nin kulunu kurtuluşa erdirmesi için yapılan duadır. Büyük, küçük, acil veya ertelediğiniz ihtiyaçlarınızı Rabbinizden isteyin. Ey Allah'ım, El Hafız ismi Celil'in ile memleketimizi ve Müslümanların memleketlerini her türlü fenalıktan ve kötülükten koru. Bizlere başımıza gelen olayların akabinde hayırlar takdir et. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Ey Müslüman kardeşim bil ki sana ve senin dinine düşmanlar bulunmakta. Sana ve kardeşlerine İslam'ın üzerinize olan nimetini ve Allah'ın şeriatının uygulanmasını kıskananlar olup güvende ferah, sukunet ve istikrar içinde yaşamınıza haset edenler vardır. Onlarla aynı seviyeye inin diye Allah'ın nimetini sizden mahrum bırakmak, toplum dayanışmasını dağıtmak, kardeşliği parçalamak ve Müslümanların yöneticilerle bağını koparmak için her türlü yolu denemektedirler. Ey Müslüman kardeşim uyanık ve dikkatli ol, asılsız iddialara yer verme. Şöyle deniyor, böyle sanılıyor sözlerine dikkat et. Hayırlı işlerde yöneticilere itaat etmek gerekilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında hutbe irad etmiş ve şöyle buyurmuştur. İnsanlar yöneticilerine Allah'ın kitabı ile hükmettikleri takdirde itaat etsinler. Her Müslümana yöneticilerine hayırda itaat etmesi vaciptir. Onlara nasihat edip işbirliğine girmek iyilik ve takva ile olur. Bilin ki onlarla çekişmeye girmek ve onlara karşı çıkmak haramdır. Sahih Bukhari ve Müslim'de Ebu Hureyre'den rivayetle şu hadis nakledilmektedir. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş ve kim bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Kim yöneticilerine itaat ederse bana itaat etmiş ve kim onlara isyan ederse bana isyan etmiş olur. Kirmizi Ebu Bakra radiyallahu anh'den Hasan Senet'te şu rivayeti nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Kim yöneticisine ihanet ederse Allah'a ihanet etmiş olur. Devlet idarecisi halkının korunmasında bir zırh bir kalkandır. Onlar için sorumluluk, sorumluluk almakta, zahmet ve maşakete katlanmaktadır. Halkının rahata kavuşması için yorulmakta, onlar uyuyabilsin diye sabahlamakta, mutlu olmaları için çalışmaktadır. İsteklerini temin etmek, üzerlerindeki tehlike ve eziyeti kaldırmak için çaba etmektedir yönetici halkının ve ülkesinin menfaatini daha iyi bilmekte, memleketin faydasına olanın tatbikinde zararına olacak olanın giderilmesinde daha tecrübelidir. Diğer halklar ve onların yöneticileri göz önüne alındığında bizim onları Allah için sevmemiz gerekir. Arkalarında durup onlara destek olmalı ve tüm imkanlarımızı kullanarak onlara samimi olarak nasihatte bulunmalıyız. Allah Azze ve Celle Nisa suresi 159. ayette Ey iman edenler Allah Resulüne ve sizden olan devlet yöneticilerine itaat edin. Eğer bir anlaşmazlık yaşarsanız Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsunuz, Allah'a ve Resulüne başvurursunuz. Bu neticesi daha güzel ve daha hayırlıdır buyurmaktadır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim içindeki ayet ve hikmetler ile peygamberimizin sünneti ve kıymetli sözleriyle bizleri nimetlendirsin ve bize bereketini indirsin. Bu sözlerimi söyler, kendim, sizler ve diğer Müslümanlar için Allah Azze ve Celle'nin her türlü günahtan bizleri bağışlamasını dilerim. Allah'tan bağışlanmanızı dileyin ve ona tövbe edin. Şüphesiz o pek bağışlayıcı ve pek merhamet edicidir. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur, Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Allah'a bizlere olan ihsanından dolayı hamd eder, bizi muvaffak kılmasından dolayı ona şükrederiz kendisini yüceltmek için şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Salat ve selam onun ailesinin ashabının üzerine olsun. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Allah en büyüktür ve övgü ona aittir. Ey Allah'ın kulları, her milletin belirli tarihlerde kutladığı bayramları vardır. Biz Müslümanların bayramları ise kurban ve Ramazan bayramlarıdır. Ebu Davud Enes radıyallahu şu rivayeti nakleder. Peygamber Medine'ye geldiğinde Medinelilerin kutladığı iki gün vardı. "Onlara nedir bu iki gün?" dedi. Onlar da "Cahiliye zamanında bu günlerde eğlenirdik." dediler. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle bu ikisini daha hayırlı olan Kurban ve Ramazan bayramı ile değiştirdi. Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve sellem eğer bayram günü cuma gününe denk gelirse bayram namazını da cuma namazını da kılardı. Ve bayram namazına gelenleri cuma namazına gelmeyip öğle vakti evinde kılmasına izin verirdi. Her kim ikisini de kılarsa daha faziletli olur. İbn-i Mace, Ebu Hureyra'dan şu rivayeti nakleder. Bugün iki bayram birleşmiştir. İsteyen bayram namazını cuma namazından ayırabilir. Biz ikisini de kılacağız. En hayırlı yol peygamberin yolu üzere olmaktır. Bugün Allah indinde en faziletli gündür. Ebu Davud'un rivayet ettiği hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah indinde en faziletli gün kurban günü ve gar günüdür. Gar günü kurban gününden sonraki güne verilen isimdir. Gar günü Zülhicce ayının 11. günüdür. Kurban günü ise bayramın ilk günüdür ve o güne Haccül Ekber adı verilir. Bu ismi almasının sebebi ise o gün Müzdelife'de vakfeye durmak, Akabe cemresini taşlamak, kurban kesmek, tıraş olmak, ifade tavafını yerine getirmek ve bayram namazı kılmak gibi pek çok güzel amelin tek bir günde toplanmasından dolayıdır. Bayram namazına erken gelmek, gidilen yoldan başka bir yolla dönmek daha afdaldir. İbn Hacer'in senedi hasen dediği rivayette Cübeyr bin Nufeyr radıyallahu anh şöyle demiştir. Bayram günü peygamberin sahabeleri birbirleriyle karşılaşınca Allah bizden de sizden de kabul etsin derlerdi. Bayramlaşma vakti ise sahabenin yaptığı gibi bayram namazından sonra yapılmalıdır. Bayram gününün hayırlı işlerinden biri de bayram namazından sonra kurban kesmektir. Bukhari rivayet ettiği hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe verirken şöyle buyurdu. Bugün yapacağımız ilk şey bayram namazını kılmak, daha sonra kurban kesmektir. Her kim böyle yaparsa sünnetimizi tatbik etmiş olur. Kurban kelimesi Allah'a yaklaşılan demektir. Kişi deve, inek veya koyun keserek Allah'a yaklaşmayı arzu eder. Kurbanın en faziletlisi, en semirmiş ve kıymetli olanıdır. Sünnet olan kişinin kurbanını kendisi kesmesidir. Kasaba ücreti neyse verilmeli, kurbandan pay verilmemelidir. Kurban kesimin tarihi en son teşrik günü güneşin batmasıyla biter. Kişi kendi kurban etinden yiyebilir ve fakirlere dağıtabilir. Kurban kesecek imkanı bulunmayanlar bilsin ki hidayet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem biri kendi ailesine diğeri ümmetinden kurban kesemeyenler için iki iri koç kesmiştir. Bugün de sevinç ve mutluluğu yaymak akraba ziyaretine gitmek tartışmaları ve husumeti bir kenara bırakıp affedip hoş görmek gerekmektedir. Çocukların gönlü alınmalı ve onlar mutlu edilmelidir. Dinimizin izin verdiği şekilde oyun ve eğlencede bir beis yoktur. Her namazın arkasından teşrik tekbirleri getirmek sünnet olup Arafe günü sabah namazından başlayıp bayramın dördüncü gününe kadar devam eder. Teşrik tekbirleri ise şöyledir. وهو اليوم الرابع من أيام العيد ومن صيغه الله أكبر الله أكبر الله Ey Allah'ın kulları, dinimizin bir nişanesi olarak bayramı mutlulukla karşılayın fakir ve yoksullara ihsanda bulunun onların bugün el açmalarına imkan vermeyin çalışanın ücretini verin ve kadınlarınıza hayrı tavsiye edin hayırlı işlerde bulunun ki kurtuluşa eresiniz güzellikleri müjdeleyin ve hayırlı olanı arzu edin şüphesiz ki Allah'ın rahmeti iyilik işleyenlere yakındır Allah'tan sizin ve bizim yaptığımız ibadetleri kabul etmesini, sıkıntıları kaldırmasını ve hatalarımızı affetmesini dileriz. Allah Azze ve Celle Ahzab Suresi 56. ayette Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat getirir. Allah'ım peygamberimiz Muhammed'i ve ailesini, peygamberimiz İbrahim'i ve ailesini desteklediğin gibi destekle. Allah'ım hak ve adaletle hükmeden dört halife Ebu Bekir Sıddık, Umar Faruk, Peygamberin iki kızıyla evlenen Osman ve peygamberin iki torununun babası Ali'den ve diğer sahabelerden razı ol. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları izzetli kıl. Seni tek bir ilah kabul eden kullarına yardım et. Allah'ım bizi vatanımızda emniyette tut yöneticilerimizi ve önderlerimizi ıslah et. Hakkı hakimimiz iki mukaddes mescid hizmetkarı Kral Selman bin Abdulaziz'i hakta destekle. Senin yolunda muvaffak kıl. Senin razı olduğun amellerde bulunsun. Ona sıhhat ve afiyet ver. Allah'ım velahtı muvaffak et ve onu takva ve hayırda tut. Onu kötülüklerden ve zalimlerin tuzaklarından koru hükümetlerinin iki mukaddes mescide ve Allah'ın misafirlerine gösterdikleri hizmetlerinin karşılığını ver. Allah'ım bütün Müslümanların yöneticilerini Kur'an'la amel etmekte, şeriatınla hükmetmekte, halklarına merhamet ile muamele etmekte muvaffak kıl. Allah'ım sen bizim gücümüz ve yardımcımızsın. Senin için hücum eder, senin için savaşı ve senden yardım dileriz. Allah'ım güney sınırındaki ordumuza yardım et. Ayaklarını sabit, atışlarını keskin kıl. Onlara, zalim ve tağutlara karşı yardım et. Allah'ım hacıları koru ve yaptıkları ibadetleri kabul et. Memleketlerine güven içinde dönmelerini sağla. Allah'ım övgü sanadır. Sana başvurur, senden yardım diler, senden medet umarız. Allah'ım seninle işlerimize güç yetiririz. Kendimize faydalı olanı ulaşmaya, zararlı olanı üzerimizden bertaraf etmeye kadir değiliz. Bizler zayıf ve aciziz. Şehadet ederiz ki eğer bizleri kendimize bir anlık bırakırsan zayıflığa, acizliğe ve günaha bırakmış olursun sadece bizi yarattığın, rızkımızı verdiğin, gizli ve açık nimetler sunduğun, kötülüklerden koruduğun rahmetine güveniyoruz. Başkasının merhametine el açtırmayacağın rahmetinle bize muamele et. Her kim senden yardım dilerse başarısız olamaz. Allah'ım bize merhamet et, şüphesiz sen bize merhamet edersin. Bizlere azap etme, şüphesiz ki bunu gücün yeter. Bizim zararımıza olacak şeylerden önlemimizi al. Çünkü biz önlem almakta başarılı değiliz. Allah'ım sana yönelmemizi sağla. Allah'ım gazabınla canımızı alma, bizi azabınla helak etme. Allah'ım bize verdiğin nimetlerin kaybolmasından ve her türlü gazabından sana sığınırız. Allah'ım üzerimizden vebayı, faizi, zinayı, musibetlerde müsab aşırılığı, gizli ve açık fitneleri kaldır. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah korkup çekindiğimiz her şeyden büyüktür. Allah'ın kulları şüphesiz ki Allah size adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutsasınız diye sizlere öğüt verir. Yüce olan Allah'ı anın ki o da sizi ansın. Verdiği nimetler için ona şükredin ki size nimetini arttırsın. Allah'ı anmak ne de büyük bir ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilmektedir.